Merhaba sevgili teraziler. 2024 Haziran burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor? İsterseniz biraz ondan bahsedelim. Şimdi tabii Plüton'un bu geçişiyle çok rahatladınız ve her geçen gün rahatlayacaksınız. Sadece lütfen şunu unutmayın. Hiçbir şey birden olmayacak. Yavaş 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 olacak. Bir kere onu söyleyeyim. Şimdi ayın başında şöyle bir olay var. Merkür ve Uranüs Boğa burcunda bir aradalar. Dolayısıyla Merkür ve Uranüs'ün bu birlikteliği sizin başkalarının maddi kaynaklarından yararlanmanız, beklemediğiniz ani parayla ilgili veya davalarla ilgili haberlerin gelmesi veya kendinizin hayatında böyle ani beklemediğiniz çocuklarla ilgili olabilir. Ondan sonra böyle içerisinde maddiyatın da olduğu ani bir olayın gerçekleşmesi. Şimdi bu bir bu var. İkincisi Şiron ve Mars'ın birlikteliği var. Şimdi Şiron ve Mars'ın birlikteliği karşıt burcunuz olan Koç'ta olacağı için evlilikle ilgili veya uzun soluklu ilişki veya iş ortağınızla ilgili bir iyileşme var burada. Ve bunun için bir adım atmak, yani burada bir gerginlik varsa hadi gel konuşalım, yapalım, çözelim vesaire gibi iyileştirmeye yönelik bu ilişkiyi bir atılım, bir girişim var. Gelelim diğer ve en önemli özelliğe. Bakın Plüto Kova burcuna girdi. Ne zaman? Ocağın sonunda. Bir ara gene dönecek ama ben artık burada olduğunu düşünüyorum. Ve Jüpiter de Mayıs ayının sonunda bir dereceye gelecek. Şimdi yani Haziran'ın başında. Şimdi bakın zaten Mayıs'ta ilk önce Güneş geldi, Plüto'ya güzel bir açı yaptı. Sonra Venüs geldi, güzel bir açı yaptı. Ve bunlar sizin bir sonraki kariyerinize hazırlama veya yüksek eğitim yapanlar için gerçekten çok güzel sonuçlar getirdi. Özellikle terazi bu ay Haziran ayı sınav ayı olduğu için terazi olan kişilerin bu sınavla ilgili beklediklerinden daha başarılı olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü Jüpiter burada çok şey veriyor size, destek veriyor ve Plüto ile beraber. Şimdi Ayın biri civarı Jüpiter ve Plüto açı yapmaya başladığında Plüto'nun o güçlü değişim enerjisi de harekete geçiyor. Bir diğer önemli değişim alanı da aşk hayatınız. Hayatınıza böyle önemli biri, bekar bir teraziyseniz girebilir. Ama bakın yavaş, yani şöyle sabah uyandım olmadı, bu ay olmadı. Tamam, bu etki burada başlıyor ama bu arada da Satürn ayın sonuna doğru geri harekete geçmeye başlıyor. Olayları yavaş yapıyor. Plüto zaten yavaş. Şimdi dolayısıyla lütfen rica ediyorum, her şey hemen bir anda olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. Bunu unutmayın. Burada ama mutlaka size bir ışık, bir fırsat, bir şey gösterecektir. Yani dolayısıyla bu sizin için çok değerli ve güzel bir açı. Sonra ayın 3'ünde Güneş sizin yönetici gezegeniniz olan Venüs'le yine bu eğitim alanınızda, yine bu uzaklar, yurt dışı alanınızda, uzaklara gitmek isteyen var ise mesela onlar için de çok büyük bir fırsat ayı diyebilirim. Dolayısıyla buradan da gene destekliyor. Sonra ayın 4'ünde de Merkür bu sefer İkizler Burcu'na geçerek Jüpiter'in yanında. Yani özellikle eğitim hayatında olan veya yani eğitim hayatınız bitti ama başka bir eğitim almak istiyorsunuz. Yani üniversiteyi bitirdiniz veya neyse ama gidip bir yerden bir eğitim almak istiyorsunuz mesela. Bununla ilgili gerçekten çok güzel bir kısmet çıkabilir size. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bunu da ne yapın? Değerlendirin derim size. Bu güzel ve asıl önemli olan 6 Haziran'da 16 derece İkizler Burcu'nda, şuralarda, tam şuralarda bir yeni ay. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Jüpiter'in de desteklediği, Venüs'ün de desteklediği bir yeni ay bu. Dolayısıyla diyorum ya, bu eğitim sınavlarla ilgili başarılı olmak, okulları beklediğinizden daha güzel bir şekilde bitirmek, yeni kariyer için bir iş başvurusunda bulunmak ve belki sonrasında da oraya girmek, ama biraz yavaş ya, onu unutmayın. Ama sizin için çok güzel bir başlangıç olacak ayın 6'sı. Şimdi bu ayın en zor günü 11'i özellikle, ama 10'unu da katalım buna, 9'unu da katalım. Yani 9, 10, 11, 12, 13.
Mars'ın, şu çok sevgili Mars'ın ayın 10'unda Boğa burcuna geçmesiyle beraber ilk önce libidonuzda bir artış. Daha sonra başkalarına maddi anlamda destek olmak. Biraz tabii bu üzücü olabilir. Ve Mars burada Plüto ile kare yapacak. Bakın Mars Plüto kareleri savaş demektir. Mücadele demektir. Büyük kriz demektir. Plüto Mars'ın büyüğüdür. Mars küçük askerdir, Plüto büyük askerdir. Dolayısıyla bu ikisinin arasındaki açı kavga, mücadele, kriz demektir. Allah'tan Mars hızlıdır. Bu böyle birkaç gün sürer. Ondan sonra Mars yürür gider. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen bu söylediğim tarihlerde çekirdeğinizi alıyorsunuz. Bu enerjinin geçmesini bekliyorsunuz. Olanı da olduğu şekliyle kabul ediyorsunuz. Değiştirebilecek bir şeyimiz yok maalesef. Sonra ayın 17'sine geldiğimizde, ayın 17'sini hemen şuralara silelim. Ayın 17'sinde bir açımız var. Onu da gösterelim size. Evet, 22'sini açtım şeyde. Ayın 17'sinde Merkür Venüs'le beraber olacak. Yani Merkür ve Venüs Yengeç burcunda ve Yengeç burcunda olduğu dereceyle de bunların zorlu bir açısı olacak. Dolayısıyla sevgili teraziler, burada iş hayatınızla ilgili dikkat etmeniz gereken bir süreçten bahsediyorum. Merkür ve Venüs'ün bu açısı biraz zorlu olabilir. Sonra ayın 18'de hem Merkür hem Venüs Yengeç burcuna geçmiş oluyor ve her ikisi Yengeç burcuna geçtiği andan itibaren daha fazla iş hayatınız, sosyal statünüzle ilgili size destek oluyor. Ve ayın 21'inde Güneş de Yengeç burcuna geçmiş oluyor bakın. Dolayısıyla artık sizin konunuz sevgili teraziler, sosyal statünüz, iş hayatınız, kariyeriniz oluyor. Ve burada pozitif gelişmelerden bahsediyoruz. Ayın 22'sinde de bir derece Yengeç burcunda, yani haritanızın tepesinde bir dolunay oluyor. Dolunaylar bir tamamlanmadır. Yani bir vites değişikliğidir. Durmak, kalkmak, bitmek değildir. Bir üst model, bir üst vitesle, bir üste geçmek veya bir alta geçmek gibi düşünün. Yani nişanlının bir üstü vitese attık gidiyoruz, evlilik. İşte tanıştık, bir üstü nişanlılık. Ya da eğitim alıyorsunuz, bir üstü liseyi bitirdiniz, tamamladınız. Sonra üniversite başlıyor. Şimdi bunun tam tersi de olabilir. Mahkemeye verdiniz, boşanmadınız, sonra anlaştınız. Çünkü bir karşıtlık şey var. Dolayısıyla burada sizin lehinize olan bir tamamlanma süreci olduğunu söyleyebilirim. Ayın 27'sinde ise Ay Satürn'ün yanına gelecek. Şimdi Ay Satürn'ün yanına geldiği zaman bu bir iki günlük bir etki. İçimize bir sıkıntı düşer. Ay bugünlerde de benim içim bir sıkılıyor, bir sıkılıyor dersiniz. Ay Satürn birleşimi olduğunda aynı zamanda bunlar Merkür'e de, bunu ayın 30'undan göstersem daha rahat olacaktı o yüzden. Evet. Bunlar Merkür'e de çok güzel bir açı yapacaklar. Bu yine iş hayatınızı ve çalışma hayatınızı bağlayan, tabii ki çalışmayanlar için sosyal statülerini belirleyen şey neyse onunla ilgilidir. Ya da sağlıkla ilgili bir konuda bir çalışma yapmak demektir. Ayın 30'una geldiğimizde bu ayın sonunda valla güzel kapatacağız. Niye güzel kapatacağız? Bakın burada ayın 30'unda Merkür Uranüs'e, bakınız Uranüs, bakınız Merkür. Çok güzel bir açı. Burada bir paradan bahsediyoruz. Burada bir aile, eşten, başkalarından gelen kariyerimizle ilgili, sosyal statümüzle ilgili bir destekten bahsediyoruz. Çünkü aynı gün Mars ve Venüs arasında da, bakınız Venüs'ümüz şurada, Mars'ımız da yine bu başkalarından gelen destekleri ve maddiyatı gösteren alanda. Dolayısıyla her ne olacaksa başkalarından bir destek almak, bu eş, aile gibi öncelikle düşünürüz. Bunun içerisinde maddiyat olabilir ve bu sizin sosyal statünüze de bir katkıda bulunabilir. İyi bir şeyden bahsediyoruz yani. O yüzden ayı güzel bir şekilde kapatacağız sevgili teraziler. Hiç merak edecek bir konu yok. En zor günler geçti, gitti diye düşünüyorum. Hepinizin de bu güzel Haziran ayında mutlu ve keyifli olmasını isterim. Sevgiler.